İlk defa ve son kez sizin yayınınızda açıklama yapıyorum. Ben sık sık çocuklarımın yanına gidiyorum. Her gidişimde çocuklarımın gözlerinde şiddeti, korkuyu ve istismarı görüyorum. İçi gayet dolu bir babayım. Dosya Elmalı'da, içerisinde bütün deliller mevcut. Ailemin, yani çocuklarımın medyada yer almasını, onlarla ilgili kirli bilgilerin dolaşmasını istemiyorum. Bakın, bu çocukların bir geleceği var. İleride genç bir birey olacaklar. İleride anne, baba olacaklar.
Bir baba olarak çocuğunuzdaki, çocuklarınızdaki bu farklılığı ilk ne zaman fark ettiniz?
Annem ve avukatım tarafından ilk etapta benden bu konu gizlenildi. Fevri bir çıkış da, yani fazla bir zarar vermemem için.
Eyvallah.
Ee, ben olayın savcılık aşamasında ve ilk raporlar ele alındıktan sonra olaya vakıf oldum. Çocuklarımla güvenli ortamlarda konuştuktan sonra çocuklarımın ciddi anlamda tehdit altında, korkutulmuş, baskı altında benimle rol yaparak yapmacık konuştuklarından dolayı hiçbir şekilde farkına varamadım. Bu kendi çocuklarım için değil, bütün çocuklar için söylüyorum. Çocuklar asla yalan söylemezler. Çocuklara bir defa yalan söyletebilirsiniz, iki defa yalan söyletebilirsiniz. Çocuklar bunu unuturlar. Benim çocuklarım yalan söylemiyorlar.
Siz...
Eyvallah. Çok net anladım.
Çocuklarıma güveniyorum. Yaşadıklarını biliyorum. Gözlerindeki korkuyu, dehşeti hissettim. Çocuklarım babanın yanında çok inanılmaz huzurlu ve mutlu bir yaşam. Ben oraya zaten sık sık gidiyorum. Ee, sık sık gidiyorum. Çocuklarım hüngür hüngür ağlayarak gittiler. Olaya kolluk kuvvetleri, gelen memur arkadaşlar hep şahit oldular. Devlet elindeler. Devlete de güveniyoruz.
Çocukların babaannesi şu an hatta. Siz nasıl öğrendiniz?
Şey varmış.
Net bir şekilde anlatabilir misiniz? İlk ne zaman çocuklar size söyledi?
Çocukları Antalya Terminal'den aldım. Üvey baba ve dede eşliğine teslim aldım. Otobüse bindik. E, otobüste başladı sorular. Fakat ben bunu algılayamadım. Bana küflü ekmek yedirecek misin? E, bizi döver misin? Çocuklar çok anormal soru bombardımana tuttu beni. Dedim ki anneleri cezaevindeymiş, anneanne de intihar etmiş. Herhalde dedim onlar şeyiyle etkilendi çocuklar dedim. Çocuklar e, zeytin tanesine hasret kalmış. Onu tabağının altına sakladılar. Kabloyla dövülmüş, hortumla dövülmüş, e,
Allah, bunları ilk defa duyuyorum.
Evet.
oklavayla dövülmüş, üstüne değnek kırılmış. Bu çocuklar hırsızlık yaptırılmış. Bana anne diye hitap ediyorlar. Diyor, anne dedi, efendim yavrum dedim. Biz orada ne yaptık biliyor musun dedi. Bizi dedi iki gün balkona kilitlediler dedi. Böyle gök gürüldüyordu dedi. Kardeşimle ıslandık dedi. Geldiğinde yavrum ciğer dedi. Küflü öksürüyordu. Yani anlatılır gibi değil. Hakan Bey. İlk etapta Annesine söyledim.
Ne dediniz?
E, kızım dedim, çocuklar insanın beynine kan sıçratan e, şeyler anlatıyor. Bana kahkaha attı. E, anne onlar çok yalancıdır, sen onlara bakma.
Siz de irtibata e, annenin birlikte olduğu kişi girmeye çalışıyor sürekli, değil mi?
Evet.
Evet, evet.
Heh. Onun muhatap olma nedeni ne mesela? Sizi arıyor. Merhabalar, nasılsınız? E, iyiyim. Ne diyor?
Bir defasında dedi ki bana, e, onlar şeytandır Günay Hanım dedi. Ben de dedim ki yavrum, e, ona da oğlum diye hitap ediyordum. Oğlum bunlar el kadar çocuk, e, nasıl şeytan olur? Ya şeytan da bir melektir Günay Hanım dedi. Ben çocuklarımı cerraha götürdüm. Daha hala bedenen ilaç sürüyorum.